Ama Allah'ım, bebek bu kadar herhalde çekmedi ömründe. Masalla öyküden çektiği kadar. Bebek ikiye ayrıldı. Ders mi çalışıyor şimdi?
Evet, hiç haberi yok.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben eve giderken paketleri kapının ön tarafına, yukarı tarafa koymuştum, sakladım. Masala dolayısıyla öyküye de bir tane sürpriz paket hazırladım. Çünkü Masal okulda bir derece almış.
Ayın yıldız öğrencisi.
He, ayın yıldızı öğrencisi oldu değil mi?
Yani arkadaşlar sadece video çekmiyoruz, masal derslerini de yapıyor.
Onun için. Tabii canım.
Oradan anlayabilirsiniz.
Masal ikisini birden iyi götürdüğü için.
Biz zaten hafta sonları videoları çekiyoruz, dersler falan bitmiş oluyor. Ona dikkat ediyoruz yani.
Değil mi? Öyle çünkü çok laf eden de var.
Evet. <laughs> Aynen.
Yani yorumlara yazanlar var. Masal hani ne zaman çekiyorsunuz diye, hafta sonları çekiyoruz. İşte bugün mesela cuma akşamı.
Evet.
Bugün çekiyoruz. 2 gün video çekiyoruz. Diğer günler ben yayınlıyorum onları. Şimdi hazırladığım sürprizi gidip alayım. Bana yardım etsene.
Ben tutayım sana.
Hı?
Ben tutayım sana.
Öykünün sesi. Bak bak öykü. <laughs> Bağırışlara bak. Sen bunu al. Bu da kocaman. Nasıl alacağım? Bunu aldım. Kocaman bir bebek. Tabii <laughs> masal öyküye de almak olmazdı, almamak olmazdı. Ona da aldık. Yoksa kavga çıkar.
O da bizim evimizin yıldız öğrencisi.
Evin yıldızı. Nasıl yapalım?
Değilim.
Bakalım. Bak bak ne yapıyor.
Doğdu, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, Damla. İyi ki doğdun, Dilosude. İyi ki doğdun, Dilosude.
Ne haber?
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Merhaba. İyiyiz. Ders yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Çok güzel. Ben de ne yapayım? <clears throat> Kızım, Masal, okulda yıldız öğrenci olmuşsun.
Hı. Evet. Evet.
Şurada mıydı belgen? Ben bunun için sana bir hediye alamamıştım ya. Teşekkür ederim önce. Böyle bir güzel öğrenci olduğun için. Hem böyle video çekiyorsun hem de okulunda başarılısın. Baban olarak teşekkür ederim. Sen de bizim evimizin yıldızısın.
<laughs>
Şimdi gözünüzü kapatın bakalım. Açma.
İnanamıyorum.
Açma. Gel gel. Geç sen de böyle kız. <laughs> Şımarık. Açmayın. Açmayın. Açarsanız bütün sürpriz bozulur. Açmayın. Açma, açma, açma.
Aç biraz aç demişsene.
Açma. Aç.
Abo! Abo!
Abo Adanalılara bak. <laughs>
Bu benim mi? İnanamıyorum. Kırmızı paket ama bu küçük, bu büyük.
Şimdi şöyle,
İki ne?
Çok iyi.
ikisi de ikinizin ama kırmızı paket masal senin, beyaz pakette Öykü'nün.
Tamam.
Aç.
O bu çok ağır.
Açmadan fotoğraf çekin.
Açacağım ben ilk önce bunu.
Dur, açmadan bir fotoğraf çekelim ya.
Açma açma. Şey açma. Fotoğraf çekin.
Öykücüğüm bir fotoğraf çekilelim mi önce? Bir saniye.
Hayran kaldım kutuya. Aynen kaldım.
<laughs> Senin kadar zaten o kutu.
Aa, ama ben geçmiyor.
Dur bakalım.
Ay.
Çok sevdim baba, teşekkürler. Baba çok sevdim bunu ceketinden. Aynı benim boyum kadar.
Aç bakalım.
Açacağım, açacağım, açacağım. Tam da ben bunu açamam. Yere yatırdım.
<laughs> Dur o zaman tek tek açın. İkinizi birden çünkü çekemem.
Önce Öykü'nünkini açalım.
Öykü açsın bakalım.
Ben açacağım. <gasps> Ne geliyor?
O ne baba?
Vay! O ne?
O ne?
Maymun!
<laughs>
Ben bunu biliyorum. Bu adalarda da var. Ben kuyruğuna şu şeyleri atmaya çalışıyorsun.
Bunu da açalım.
Onu sonra açalım mı kızım?
Yuvarlak renkli şey.
Şimdi sadece paketi açalım.
Evet.
Dur bakayım.
Evet.
Göster bakayım.
Oy, inanmıyorum. <laughs> Böyle.
Arkadaşlar da görsün. Dur tam gözükmüyor öyle. Dur şöyle.
Böyle. Şöyle yuvarlak halkalarını.
Şunun üstüne koyayım da bakalım neymiş ya.
Yuvarlak halkalarını halka.
Şu içindeki yuvarlak halkaları böyle totosunu oynatıyor maymun.
Kuyruğu. Evet, biz de kuyruğuna geçirmeye çalışacağız.
He bizim... Ben ne zamandır getireceğim bunu size de. Aslında unutuyordum. Çok keyifli bir oyun herhalde.
Bakın böyle
Hep birlikte oynarız bunu.
kuyruğuna geçireceğiz.
Evet.
He, halkaları kuyruğuna.
Şimdi bunu açıyoruz.
Şimdi sıra masalda. Öykücüm.
Evet, bunu açıyoruz.
Tamam.
Oy, bu çok şey. Wow! Wow! Teşekkür ederim. Ve Barbie. Bir Barbie kutu geldi. Arkasından aç Öykü. Aç aç aç. Allah. Wow. Wow.
Öykü senin boyunu geçiyor ya.
Bunu açalım.
<laughs> Dur bakayım ya.
Aa, bu benim boyum gibi bu. Bu benim boyum.
Yan yana.
O anca benim boyum kadar. Biraz daha büyük olsa.
Hı?
Biraz daha büyük olsa. Nasıl bir şey bu? Nasıl taşınıyor?
Dur dikkat edelim.
Poşeti delelim, dur. Dur şuradan deleyim. Dur, dur yavrum, dur. Dur.
Ben dedim sana.
Dur bebeği mahvedeceksiniz. Dur. Dur bir saniye.
Buradan çıkart oradan.
Burada şeyi açılmış baba.
Bunlar çıtlarını atacak.
Mor çıklar.
Hadi.
Ah bebek. Ay
Gelincim bir dakika.
gelincim. Çıkamıyor gelin.
Gelin çok nazlı.
Masal çok heyecanlandı. <laughs>
Arkasında çırçırtı açılmış.
Bunu da çıkaracağım sana.
Büyük bir uğraş veriyorlar bebeği oradan çıkartmak için.
Bu gelin ev
Ama Allah'ım, bebek bu kadar herhalde çekmedi ömründe. Masalla öyküden çektiği kadar bebek ikiye ayrıldı. İnanmıyorum.
Bacağı kaldı.
Uçtu gitti.
Ne yaptınız? Dur bakayım, dur, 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 dur.
Dur dur. Tut bebeği.
Ya.
Ne oldu? Dur, dur, bir saniye dur.
Uçtu hemen.
Dur, dur, ben yapayım onu bir saniye.
Baba.
Evet, ortadan ikiye ayrılan bebeği taktık.
Baba, ben buna yemek yedireceğim.
Şimdi bakabiliriz. Hı.
Yemek yedirince benim boyuma gelecek.
<laughs> Büyüyecek mi?
Evet.
Bakalım şöyle.
Evet.
Oo, maşallah.
Gelin. Elinde çiçek de var. Şu Barbie uçuyor.
Makyajları da yapmış. Güzelmiş de.
Çok güzel.
Gelinimiz çok güzel.
Saçları var. Ve küpeleri var.
Damat yok.
Uzun uzun.
Çok güzel.
Bakalım.
Küpesi var.
Ayakkabılarını göster bakayım kızım. Pembe pembe ayakkabıları da varmış.
Pembe topuklu.
Hı hı.
Pembe çıktı.
Harika.
Kulesi var.
Allah Allah. Çok güzelmiş.
Küpesi bile var.
Bakayım.
Küpesinde ışık yanıyor.
Hı. Ya aslında aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne? Bunun küpesi var.
Şimdi bu gelin bebek ya. Öykü dur bakayım yanında. Şunu şöyle bakalım. Aynısınız değil mi siz? Senin kıyafetlerin olur mu ona?
Evet, aynı. Oldum. Olmaz, olmaz.
Niye?
Olmaz.
Nereden o? Niye olmasın? Belki olur. Deneyelim mi?
Olmaz. Hayır. Olmaz bence.
Niye?
Benim kıyafetim olur bak.
Belki sen biraz daha zayıfsın ya.
Olayım bak. Ama bak.
Olur ya öykününki. Hadi deneyelim.
Hadi.
Üzerindekini çıkartın onu. Ben kapatayım tabii ki siz çıkartırken.
Siz Barbie alın.
İyi hadi çıkartın, haber verin bana, tamam mı?
Bana yardım eder misin biraz? Yardım eder. Evet, bebeği soyduk.
Soydunuz mu?
Şimdi elbisemizi giydiriyoruz.
Giydirin bakalım. Giydir bakalım nasıl olacak bebeğe elbise.
Olacak mı bence?
<laughs>
<laughs> Olmazsa benim kıyafetlerimden giydirebilir miyiz? Çünkü benim
Olur.
Zaten senin fiyat.
bana gidiyor. Zaten bu da benim elbisem.
O senin zaten.
Yalnız bunu buradan değil.
Alttan mı sokacağız?
Evet.
Uy.
Saçı başı dağıldı bebeğin.
Bebeğin saçı başı dağıldı. Biz kuaförüz zaten. Biz kuaför masal ve öyküyüz.
Hadi bakalım.
Kuaför masal, kuaför öykü. Karşınızda.
Yardım et Öykü.
Öykü yardım et. Ne yapıyoruz biz şu an? Şurada esnek. Aa oldu. Tam oldu. Baba bir de şu gelinlik bana olacak.
Olur mu?
Ben olacak. Evet olur.
Olacak.
Çok iyi olur.
Bak ben olur dedim size.
Bana olacak ya.
Gördün mü?
Bu bana olur.
O zaman bu bebeği siz kendi kıyafetlerinizi artık giydirebilirsiniz.
Evet. Oldu.
<laughs> Bakalım, dur bakayım.
Oy canım benim. Yes.
Bunun ismi ne?
Yes.
Bakalım.
Nazlı.
Kıyafet <laughs> Nazlı mı?
Nazlı değil. Nazlı değil. Ne olsun?
En sevdiğin isim olsun.
Ben bunu giyeceğim. En sevdiğim isim söylemeyeceğim. Çok güzel.
Tamam.
En sevdiğim isim en güzel.
Şöyle üçünüz yan yana gelin bakayım. Sen de geç bakayım Öykü.
Bu benim kankim oldu.
Kanka.
Kanki. Ne ya bu?
<laughs> Güzel oldu be elbise.
Hadi gidelim kanki.
Ha?
Çok güzel oldu mu?
Hadi gidelim kanki. Lay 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 lay.
O zaman onun elbisesi de size uyar.
Tamam bana uyuyor. Nay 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 nay.
Onun gelinliğini de siz giyersiniz belki bir gün.
Öykü tut bebeği. Bana bak hemen. Bakın bana olur. Ne güzel de yakıştı.
Bak onun elbisesi artık yedekleşe giyersiniz.
Ters giyeyim.
Bir sen giyersin bir o.
Ben yer.
<laughs> Senin oyuncağını da artık başka zaman açarız, olur mu Öykü?
Çok güzelmiş gerçekten. Olur mu? Bunu açayım.
Onu da şey yaparız. Yarın açarız.
Evet.
Hem oynarız hep birlikte.
Evet.
Baba
Baba ben buna kuaförcülük yapacağım.
Her şey yapılır kızım onunla. Evet, beğendiniz mi?
Hı hı.
Ya ben çok sevdim.
Mesela buna dövme yapabiliriz.
Dövme nasıl dövme? Şeyden, yapışkandan çıkanlardan mı?
Hı hı.
İstediğini yap artık, o senin kankan.
Kankiş!
Kankiştom!
Kankiş go. Canım benim, yeni dünyamıza hoş geldin.
<laughs>
Canım benim, dünyamız çok güzel.
O zaman neydi? Ya dur bakayım. Bu yürümüyor değil mi? Yürüt bakalım. Yürüyor değil mi? Evet, adım da atıyordu. Aynen.
Tam da olmadı ama. Kankiş bekle.
Kankiş şöyle koy.
Aa, kankiş.
Tut bakayım elinden kankiştonu. Yürüyün bakayım.
Yiyor.
O zaten adım atacak kızım. Sen o tarafa öyle yap. Aynen. Evet öyle adım atıyor işte. Yürüyor değil mi? <laughs> Dans da edersiniz siz onunla. <laughs> Dur yavaş yavaş yavaş, bir daha kırılmasın, biliyorsun değil mi kankiştona ne olduğunu?
Evet. Kankişko'nun ayağı koptu.
Evet. Hadi bakalım. Veda edelim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kankişton'la görüşürüz desin bari.
Kankişko görüşürüz de hadi. Bye bye. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Goodbye. See you. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Bye bye.
Bye bye.